Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir bir şey sor, sorma. Sor. Kardeş sen boş ver başka işine bak. Da, zantazı, bak onu Ulan doğal gel. bak onu 500 kişiye sorsan doğal gaza zam geldiğini söyler gerizekalı. Buna sor bu bana sormana gerek yok. E, o oy, oy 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 verenlerden biri o. Abi ya. ülke gündük dilistan da e, kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç kimse yok bağımsız e, ya. Abi. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var gelirler var. Memlekette herkes evli zannediyor bu gerizekalı. Abi ne yok ya ne yok ne bana sen bu ülkede ne yok? De ki ne yok bana onu söyle ne ne zannediyorsun. Ya bu ülke neyini beğenmiyorsun sen bana onu söyler misin? oğlum ekonomik şey, durum de iyi değil, değil. Olsun, ekonomik durum olsun. Değil Benim iyi olması önemli değil senin ülkenin e, ekonomisi aşağıya alın Ay, ya. Yazdığın da var kışlığın da var daha ne istiyorsun? Da da istiyorsun? Yani, bu durumu iyi ya Neyse, evet. iyi zannet. ben babamı bu, bu, bu normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim lokantaya para vermez her şeye para vermez bu doğru belki vergi de vermiyordu. anlatabiliyor muyum? onun için herkes öyle zannet bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış bu ülkeler fabrikalar şirketler kapatılmış bunun için hiç önemli değil yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır